Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere kanalımıza özel düzenlenmiş olan LBank'ın etkinliğinden bahsedeceğim. Burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir diyerekten başlıyorum. Şimdi etkinlik 1 ile başlayalım. KYC'nizi yaptığınız takdirde 20 dolar bonus kazanıyorsunuz. Bu bonusu vadeli işlemlerde kullanıp elde ettiğiniz karları çekebilirsiniz. Bu kısım yeni kullanıcılar için geçerli. Mevcut kullanıcılar için de etkinlikler var. Birazdan göstereceğim. Şimdi nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle sayfaya geldiniz. Giriş yap butonuna tıkladınız. Burada e-postanıza şifrenizi yazın ve üye ol deyin. Bu şekilde üyeliğinizi tamamlayın. Geriye gelmeniz lazım. En üstte üye ol kısmında hesabınızın girili olduğundan emin olun ve bu etkinlik sayfasına kaydolduğunuzdan emin olun. Yoksa ödül alamazsınız. Bu çok önemli. KYC'nizi yaptınız. Burada 20 dolar bonusunuzu aldınız. Bu bonusla 50 dolar, 100 dolar, 150 dolara kadar kar elde edip çeken birçok takipçim var. Bana Instagram'dan ulaşıp bunları iletiyorlar. Yani sizler de yapabilirsiniz dostlarım. Bu bonus sizin cebinizden çıkan bir para değil. KYC yaptığınız için size 20 dolar bonus verilmiş. Bence çekilebilir. 20 dolardan çok daha iyi. Çünkü bunu değerlendirebilirsiniz. Piyasayı öğrenebilirsiniz. Hesabım var, katılamıyorum. Tanıdığına söylersin. Arkadaşına, eşine, dostuna, kardeşine, abine, hangisine söylemek istersen kimliğini doğrulayıp onun 20 dolarıyla güzel karlar elde edip çekebilirsiniz. Devam edelim. Gelelim ikinci kısma. Bakın burada daha çok traderlara hitap eden kısım burası. 100 dolar yatırdığınız takdirde 50 dolar vadeli bonusu tanımlanıyor. 200 dolar yatırdınız 100 dolar tanımlanıyor. 400 dolar yatırdınız 200 dolar sizlere bonus veriliyor dostlarım. Bakın bu şekilde 5000 dolara kadar gidiyor. Yani yatırdığınız miktarın yarısı kadar vadeli bonusu alıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Bu vadeli işlemler kısmına bakiyenizi aktarıp beklemeniz gerekiyor ödül gelene kadar. Aksi halde ödül gelmeden bu işlemi yaparsanız bu bonus size tanımlanmıyor. Yani vadelideki paranızı çekerseniz bonus tanımlanmıyor. İşlem açmanıza gerek yok. Tabii ki tradersanız işlem açabilirsiniz. Normal yapacağınız işlemi LBank borsasında yaparsınız. Bonusu da bekleyebilirsiniz. Bonus gelince hep birlikte bunu değerlendirirsiniz. Burası da bu şekilde anlamışsınızdır. Devam edelim. Üçüncü kısma geldiğimizde burası çekilebilir ödül sunuyor dostlarım. 500 bin dolarlık hacim yaptığınızda çekilebilir 50 dolar kazanıyorsunuz. Burası çok önemli. Bakın 500 bin dolar hacim yap, çekilebilir 50 dolar kazan. 1 milyon dolar hacim yap, çekilebilir 100 dolar kazan. Ya ben nasıl 500 bin dolar hacim yapayım?
Yani birçok takipçimiz bunu günlük yapıyor. Haftalık 10 milyon hacim yapanlar var. Yani onlar için bu etkinlik şu an nimet. Mesela 5 milyon dolarlık hacim yapan bir takipçimiz buradan her türlü 400 dolar çekilebilir para kazanacak. Sadece bu hacmi yaptığı için. Aktif traderlara hitap eden kısım burası aslında. Ya ben 500 bin dolarlık hacmi zorlasam 50 dolar alsam mantıklı mı? Ne kadar komisyon gider? Nasıl ilerlersiniz? Deneyin dostlarım, hesaplayın. Ona göre 500 bin dolarlık hacminizle 50 dolarlık etkinlikten çekilebilir ödülünüzü kazanırsınız. Burada bu size kalmış. Burada zamanlar anlatılıyor. Etkinlik kuralları var. Bakın etkinliğin ödülleri ne zaman geliyor? Pazartesi, çarşamba ve cuma. Bu 3 gün içerisinde geliyor. Yani pazartesi yaptıysanız çarşamba gelmesi beklenir. Çarşamba yaptıysanız cuma gelir. Bu şekilde düşünün. Perşembe yaptıysanız cuma gelmez. Yani cuma yapmış sayar sizi, pazartesiye gelir. Ödül merkezine gidip claim yapmanız gerekiyor reverse kısmından ya da direkt hesabınıza yansıyor. Onları kontrol edersiniz. Borsanın arayüzüne bu kadar teknik detaya girmeyeceğim. Artık bu şekilde daha detaylı içerikler, daha çok traderlara hitap eden içerikler gelecek dostlarım. Çünkü dönem, piyasa değişti. Logomuz da değişti. Görmüşsünüzdür. Yabancılık çekmeyin. Artık daha profesyonel içeriklere yöneleceğim bundan sonrasında. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.